Bu Çağatay'ın arada sırada böyle bir yalaley, laloley diye.
Evet.
O tam olarak neydi abi?
Sen ve ben, Şimdi o şöyle oldu arkadaşlar, çok ilginç çıktı o. Şimdi aslında normalde başka bir şarkı söyleyecektim. Fakat ya şimdi buna 5-6 bin lira bütçe vermeyelim. Hadi sen bir şey yapabilir misin dediler. 6 dakika düşündüm nasıl bir şarkı yapayım. Elvis Presley'e de benzeyen bir adam bu. Ulan Elvis'in bir kırma bir şarkısını söylesem, böyle yapsam, Baby I, oh.
Oo. Hangisi?
<laughs> Onun kırması bu.
Bir dakika. Bir daha alayım.
Söylemem.
Bir daha alayım.
Baby I diye başlar ya bir şarkısı Elvis'in.
Bu hangi şarkısı çocuklar?
Hatırlıyor musunuz? <laughs>
Hangi şarkısı?
Evet evet bu. Bu.
Evet. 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 Daha bildiğiniz çılgın bir Elvis parçası var mı? Çünkü birazdan sanki Hakan abiyle nişanlanacakmışız gibi.
<laughs>
Daha hareketli. O mavi istiridye bar ne yaptın? Evet abi. Girelim.
Ne bu ya? Bebeğim din sen, yedi kat göklerden, kalbim sensiz yalnızdır. Oh yeah yeah yeah. And now the wind is new. Ali'cim harikaymış bu ya. Vallahi çok güzelmiş.
Hiçbir masraftan kaçınmadık. Madem Hakan Meriçliler geliyor ve bir Elvis Presley sevdası var dedik ve hiçbir masraftan kaçınmadık.
Yemin ederim ha. Olağanüstü. Vallahi.
112 bin euroya şunu aldık. Çok alakasız.
Keşke dolar diyeydin iyiydi.
Bilmiyorum artık ama sadece şunu merak ediyorum.
<laughs> Çok güzel. Vegas'a giderim biliyorsun değil mi?
Vegas'a.
Vegas'a gidiyorum çocuklar.
Şu an bu tayfa mı?
Hep beraber Vegas'a gidiyoruz. Evet!
Evet, yakıştı, yakıştı.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Ne demek? Bunlar da ufak tefek hediyeler yani. Daha ben sana tuvalet terliği hediye edeceğim şöyle. Yok tabii ki bu kadar da değil yani. Ben Hakan abinin bir diğer sevdiğim özelliğini söylemek istiyorum size. Sesi. Ses rengi. Ya ses rengini alkışlamaya <laughs> gerek yok şimdi yani. Ya ses rengini seviyorum. Evet ses rengi. <laughs> Öyle bir hadise yaratmayalım. Yani bu aslında ben 27 yaşındayım. Benim bu zamana kadar duyduğum en güzel ses renklerinden bir tanesi.
Çok sağ ol.
Sen memnun musun bu sesten?
Memnunum vallahi.
Faydasını görüyor musun abi?
Görüyorum.
Mesela aşkta, işte, elektrik faturası öderken.
Her yerde gördüm faydasını. Her yerde gördüm gerçekten.
En faydasını gördüğün yer?
Hastaneler.
Nasıl yani?
<laughs> Espri yapıyorum. Her yerde gördüm.
Hakan abi ne olur gözünü seveyim, ciddi bir şey <laughs> soruyorum.
<laughs> Ya her yerde görüyorum çünkü hani iletişimle ilgili bir şey olduğu için, bu da hani iletişimin bir aracı olduğu için karşınızdaki insanlar hani karşı cins olsun olmasın bu ciddiye alma durumları değişiyor gerçekten. Hani bu ünlü olmadan önce de böyleydi ayrıca. Hani ünle ilgisi yok bunun.
Doğru.
Hani her zaman işime yaradı gerçekten.
Biz Hakan Meriçler'in sesini araştırdık ve bulduk. Bir ürün satışı yapan kanalda reklamına rastladık. Hakan Meriçliler sesini nanoteknoloji ile beraber sattıklarını söylüyorlar. Böyle bir şeyden haberin var mı?
Hayır. Yok.
Çok enteresan abi. Çok enteresan.
<laughs>
Nasıl yok? Nasıl? Nasıl? Bence şu reklamı görelim. Selam herkese. Karınız sizi umursamıyor mu? İş arkadaşlarınız duymazdan geliyor veya kız arkadaşlarınız telefonlarınıza çıkmıyor mu? Sorun siz değilsiniz. Sorun sesiniz. Evet sesiniz. Tolga gel. Bana yarınki toplantılarımı söyler misin?
Ali Bey, yarın sabah.
İğrenç ses, git! Eğer bu ses tonuyla iş hayatında konuşursanız kimse sizi... Neyse, devam edelim. Şimdi size duyacağınız en iyi haberi veriyorum. İşte şu elimde görmüş olduğunuz bir yara bandı basitinde gözüken ama nanoteknolojinin dibi olan Hakobant sayesinde siz de Hakan Meriçliler sesine sahip olacaksınız. Evet evet, şaka değil, halüsinasyon, rüya değil, hiçbir şeyin kafası değil. Bakalım görelim Tolga. Buyurun. Biraz seri. Şimdi yarınki toplantılarımı söyle.
Ali Bey, yarın sabah saat 9'da,
İnanılmaz, inanılmaz bir ses. Tüylerim diken diken oldu, her şeyi yapacağım. Defol git buradan.
bu hafta sonu, Ava'da, sen ve ben. Ne dersin?
İşte gördünüz. Nanoteknoloji ve Hakan Meriçler'in mükemmel işbirliği sayesinde sizin de sesiniz artık karizma olacak. Üstelik sadece 29.95'lik 4 taksitle. Evet, yanlış duymadınız. 4 taksit ve hemen ararsanız 2 adet ayakkabı çekeceği de bedava.
Biliyorum. Yıllardır siz de benim sesime sahip olmak istediniz. Şimdi hayalleriniz gerçek oluyor. Hakobant. Hakobant sadece Ali Biçim Show ayrıcalığıyla. Hakobant sesin dibi. Hakobant sesin equalizer'ı. Hakobant sesin synthesizer'ı. Hakobant.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.